Evet arkadaşlar, stadın oraya olduğu yere giriş yaptım. Şimdi sordum nasıl olacak diye. Şimdi buradan G Store'un yanından hemen müzeye giden servis araçları varmış. Oraya saat 10.45'te oraya kalkış var. Oraya doğru ilerleyecekmiş. Kalkış yapacak yani o müzeye kadar. Oradan ödemeyi yapabiliriz. İsterseniz ödemeyi internet üzerinden de yapabilirsiniz. Zaten bir 10 dakika var. 10 dakika sonra müzede olurum. Yani servisler buradan kalkıyor zaten. Gelirseniz buradan servise binip gidebilirsiniz. İsterseniz yürüyebilirsiniz. Sonra servisi bekleyeceğim. Onun dışında müzeyi gezeceğiz. Sonra stadyumun içine gezeceğiz. Sonra küçük bir sinema var. İzleyebilirsek onu izleyeceğiz. Bu kadar. Şöyle göstereyim size. Şu an dışarıdaki atmosfer şöyle. Gösterdiğim kadarıyla şöyle arkadaşlar. Bu hemen yanında da stadyumun girişinden, şurada giriş var. Girişinden hemen sol yaptığımızda burada da G Store var. İçeriye gidip bakabilirsiniz. Birçok şey var. Ekipmanlar falan, formalar falan var. Böyle arkadaşlar. Bakalım. Göreceğiz birazdan. İçerideki atmosferi de göreceğiz. Bakalım.
Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı Galatasaray. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı cimbomu. Golleri attık, şampiyon olduk, durduramaz kimse. En büyük sensin yine, cimbomum yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbomum yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom'um. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom'um. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom'um. Türkiye'nin gururu, taraftarın Cimbomu. Türkiye'nin gururu, taraftarın Cimbomu. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı Galatasaray. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı Cimbomu. Golleri attık, şampiyon olduk, durduramaz kimse. En büyük sensin yine, Cimbom'um yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom'um yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom'um. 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 Re re re, ra ra ra, Galatasaray, Galatasaray, Cimbom bom. Re re re, ra ra ra, Galatasaray, Galatasaray, Cimbom. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom'um. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom'um. Türkiye'nin gururu, taraftarın Cimbomu. Türkiye'nin gururu, taraftarın Cimbomu. Seni Sevdik, gönül verdik şanlı Galatasaray. Seni sevdik, gönül verdik şanlı Cimbom'um. Golleri attık, şampiyon olduk, durduramaz kimse. En büyük sensin yine Cimbom'um yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom'um yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom'um. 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 Türkiye'nin gururu, taraftarın Cimbom'u. Türkiye'nin gururu, taraftarın Cimbom'u. Seni sevdik, gönül verdik şanlı Galatasaray. Seni sevdik, gönül verdik şanlı Cimbom'u. Golleri attık, şampiyon olduk, durduramaz kimse. En büyük sensin yine Cimbom'um yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom'um yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom'um. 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 Re re re, ra ra ra, Galatasaray, Galatasaray, Cimbom bom. Re re re, ra ra ra, Galatasaray, Galatasaray, Cimbom bom.
Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum.
Haykırıyorsun demektir. Galatasaray çok yaşa. Galatasaray çok yaşa. Galatasaray çok yaşa.
Müsabakadan önce söylemeye devam edeceğiz. Maksadımız İngilizler gibi toplu bir halde oynamak, bir renge ve bir isme malik olmak ve Türk olmayan takımları yenmektir. Galatasaray çok yaşa! Galatasaray çok yaşa! Galatasaray çok yaşa!
Bazısı için korkusuzca dikilen bayraktır Galatasaray. Bazısı için unutulmayan bir gol.
Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız.
Biz birlik olduğumuzda, biz tek yürek olduğumuzda şanlı mazimizden bir el uzanıp omuzumuza gururla dokunur.
Göreceksiniz. O alandan ise takımımız stadyuma ilk girişlerini yapıyorlar. Gene arka alanda bizleri sponsorlu bir pano karşılayacak. Bu pano da eminim ki hepinize tanıdık gelmiştir. Maç sonrası oyuncularımız ve teknik direktörümüz röportajlarını o alanda yapıyorlar. Biraz da